Merhaba herkese. Gülbahar Hanım'ın YouTube kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz güzel canlar. Fırında kanat yapacağız. Ve yanında da patates, soğan yapacağız. Biz soğanı fırında çok seviyoruz bu şekilde. Soğan, 2 soğan, 2 büyük soğan, 2-3 tane patates doğradım. 1 kilo da kanadım var. Fırınımı açtım, ısınıyor. Patateslerimi bu şekilde tepsiye koyacağım. Kanatları da telin üstüne koyacağım. Soğanlarımızı da böyle yanına dizeceğiz. Kanatları bir gün önceden soslamıştım, temizlemiştim, yıkamıştım. Kılları varsa onu da hallettim. Tütsüledim ocakta. Ardından baharatladım biraz. Sosta beklettim böyle baharat. Çoğunlukla baharat var. Bir kaşık da salça var içinde. Baharat arzuya göre gene. Şöyle ızgaranın üstüne dizeceğim. Direkt patateslerin üstüne koymayacağım. Bu şekilde. Şimdi zaten fırına koyarken de direkt üstünde yapmayacağım. Bir diş yukarı takacağım. Kanatlar kızarana kadar, patatesleri de pişene kadar pişireceğim. Izgaradaki gibi oluyor. O kadar lezzetli, güzel oluyor ki bu şekilde. Bazen sossuz da yapıyorum. Yine güzel oluyor. Ama böyle de çok güzel oluyor. Hem pratik bir yöntem. Şu an biraz kanatların fiyatı da düşmüş durumda. Ben de fırsat bildim, yapayım dedim. Yazın 2 katı 3 katı oluyor. Ne yazık ki. Şimdi biraz daha uygun. Şimdi fırına vereceğim. Sarımsak, soğan herhangi bir şey koymadım. Sadece baharat koymuştum. Şimdi fırına vereceğim. Nar gibi kızardı kanatlarımız. Şimdi servis yapacağım. Yemeğimiz hazır. Bu şekilde oldu. Evet. Eğer videomu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok güzel oldu. Sadece fikir olsun. Tabii ki herkes yapar ama fikir olsun diye böyle bir tarif seçtim bugün. Hoşça kalın.